Önümüzdeki yıllardan itibaren saha projelerinin daha hızlı gitmesini ben şahsen bekliyorum.
Merhaba Evren Bey. Z E S Solar Türkiye solar sektöründe kendisini nerede görüyor?
Merhaba.
Nereye pozisyonlandırmaya çalışıyor? Bize birazcık bundan bahseder misiniz?
Teşekkürler. Çok güzel bir soru. Tam böyle kendimizi merkezde konumluyoruz. Merkez derken şunu kastediyorum. Bir güneş sistemindeki en büyük ekipmanlar güneş modülü ve inverter. Ee, biz de bu iki ekipmanın, ana ekipmanın e, ana distribütör dağıtıcısı ve aynı zamanda Türkiye'de yerli olarak üreticisiyiz. Biz sadece ekipman ticareti yapıyoruz. Hem üretim hem distribütörlük ve bunun yurt içinde e, satış pazarlamasını ve dağıtımını yapıyoruz. Aynı zamanda satış sonrası hizmetlerini veriyoruz. Dolayısıyla herhangi bir montaj, E P C, e, yap işlet devret gibi bir işimiz yok. Bu sebeple hem yatırımcıya hem E P C'ye e, hem de sektördeki diğer e, paydaşlara eşit mesafedeyiz. Yani sektörün tam merkezindeyiz diyebilirim.
Peki şu anda nelere yoğunlaşmış durumdasınız? Biraz ondan bahseder misiniz? Sektör çünkü bundan beş yıl öncesine göre çok farklı bir noktada. Şu anda sanayiciler kendi elektriğini üretme yarışında neredeyse. Ama bir taraftan da arazi tipi lisanslı yatırım için fırsat kollayan girişimciler var. Yatırım ortamından bağımsız olarak bunu soruyorum.
Evet. Şimdi dediğiniz gibi iki ana branşta gidiyor pazar. Bir tanesi kendi elektriğini üreten ve çatısı olan sanayiciler. Burada çatı kurulumları var. Elektrik fiyatları malum, işte o krizde çok arttı. Şu anda bir miktar tekrar geriye geldi ama burada biraz daha fiyattan bağımsız, sürdürülebilirlik çok önemli. Ee, yeşil mutabakat çok önemli. Özellikle üretim ve ihracat, üretimden ihracat yapan firmaların yeşil mutabakat konusunda karbon offsetlemeleri, karbon ayak izlerini belli bir seviyeye getirmeleri zorunlu. Sektör sanayici bunu anladı. O yüzden çok hızlı bir şekilde bu taleple de gelen e, çatı projelerimiz var. Çatısı müsait olanlarda zaten e, çatı solarizasyonu çok önemli ve sektörün şu anda hala önemli bir parçası. Bunun yanında çatıda yer olmayan, müsait olmayan yerlerde bahsettiğiniz beş bir H projeleri çok önemli artık. E, o regülasyonun açılması, o yolun açılması da bizim de işimizi, sanayicinin de işini kolaylaştırdı. Ee, öz tüketime yönelik ama sahada kurulan proje sayıları da artıyor ve burada hacimler daha da büyük. Yani çatılarda belki çatı boyutunun limitlemesiyle yedi sekiz on megawattları geçemezken beş bir H'ta elli altmış yüz megawattlarlık projeleri konuşuyoruz. Ben e, özellikle beş bir H'ların önümüzdeki senelerde biraz daha yoğunlaşacağını düşünüyorum. Ee, özellikle yaşadığımız deprem hadisesinden sonra da statik yükler, statik hesaplamalar çok önemli. Biz çok dikkat ederek bu konuya biraz daha böyle hassas yaklaşıyorduk. E, fabrikaların, binaların yorgun, yorgun olanlarına, statik test yapılmayanlarına e, ürünü ve çözümü vermekte biraz imtinalıydık. beş bir H'ın açılmasıyla bu projeler ağırlıklı olarak yere ve sahaya inecektir. Dolayısıyla önümüzdeki yıllardan itibaren saha projelerinin daha hızlı gitmesini ben şahsen bekliyorum.